Takıma şey de veriyor.
Proje onayı.
Evet, proje ve kaynak da sağlıyor. Bitkileri oraya ekeceğiz. Akasya mesela öyle bir şeymiş. Akasya veririm diyen insanlara Evet.
Gönüllü olarak. Ekmeğimi kazanacağım diye ilk önce. İlk önce.
O görev ve sorumluluğunu yerine getirip ve hak ettiği ücreti de alarak kimseye muhtaç olmadan, kimseye boyun eğmeden çoluğunun, çocuğunun eğitimini, ailesinin yaşamını ve en azından asgari refahını sağlayacak bir biçimde yaşaması en büyük hedefimiz.
Kesinlikle. Sağlamak.
Bir kente hizmet ediyoruz. Bizim sorumluluğumuz bütün kentin kendi yaşam alanımızı kendimiz oluşturuyoruz.
Evet.
Kendi yaşam alanımıza hizmet ediyoruz. Burada o saygınlığı, sevgiyi, saygıyı, mutluluğu birlikte oluşturabiliriz, huzuru birlikte oluşturabiliriz. Bunun için işte esas sorumlu yapı burası. Belediye bunu doğru yaparsa tüm topluma da kademe kademe bunu yayar diye düşünüyorum.
Evet.
İnşallah her şey çok güzel olur.
İnşallah. Zaten sendikal anlayışımız da ona uygun değil. Şeyle ilgili söyleyeceğim. Elbette toplu sözleşme gerçekten yani Mersin'de sayılı belediyelerden bir tanesi, en yüksek oranı kanuni çerçeve içerisinde veren belediyelerden bir tane olmanız burada da bizi hem gururlandırıyor hem sevindiriyor. Yani biliyoruz belediyelerin de sıkıntılar olduğunu biliyoruz. Yani bütçelerinin daraldığını biliyoruz. İller Bankası'ndan gelen payların her geçen gün düştüğünü de biliyoruz.
Evet.
Yani bu inşaat olsun, başka alanlarda olsun belediyenin gelirlerinin ciddi şekilde düştüğünü biliyoruz. Ama siz de buradaki emekçilere hakkını, kanuni çerçeve içerisinde hakkını vereceğinizi de biliyoruz. Onunla ilgili en küçük bir şüphemiz yok. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.